Tüm insanları hangi düşünceden olursa olsun
on beş Temmuz darbe girişiminin engellenmesinde medyanın rolü İbn Haldun Üniversitesi'nde konuşuldu.
geçit vermeyeceğiz, direneceğiz diye bir tweet atmıştı, öyle hatırlıyorum.
İbn Haldun Üniversitesi Başakşehir Külliyesi'nde gerçekleşen programa Kaymakam Uğur Turan, Rektör Profesör Doktor Atilla Arkan, Sosyolog Bayram Erdem, akademisyenler ve öğrenciler katıldı.
Ağırlıklı olarak çok e, önemli. Fakat
Başakşehir Kaymakamı Sayın Uğur Turan konuşmasında birlik ve beraberlik vurgusu yaptı.
on beş Temmuz Milli Birlik ve Anma Günü etkinlikleri kapsamında üniversitemizin yaptığımız çalışmalara ve yapılan çalışmalara verdiği kıymetli katkılara da minnetlerimi sunuyorum. Tek devlet, tek millet, tek vatan ve tek bayrak, vatan ve ülke aşkıyla e, emin adımlarla genç kardeşlerimizle yürüyoruz. Diyoruz ya, unutmadık, unutmayacağız ve asla unutturmayacağız. on beş Temmuz şehitlerimize ve tüm şehitlerimize Yüce Rabbimden rahmet diliyorum. Kahraman gazilerimize şükranlarımı sunuyorum.
İbn Haldun Üniversitesi Rektörü Atilla Arkan ise on beş Temmuz'un öneminden bahsetti.
on beş Temmuz, Türk milletinin kendi iradesine ve kendi geleceğine sahip çıktığı andır. Demokrasi kurallarına aykırı bir şekilde gücün her türlüsünü kullanarak yapılan bir şey son derece elimdir ve Türk milletinin iradesine yapılan bir cinayettir.
Sosyolog ve aktivist Bayram Erdem ise on beş Temmuz'un toplum ve tarih için önemine dikkat çekti.
beş Temmuz Türklerin tarihinde önemli bir olay ve biz de bu önemli olayın küçük bir bölümünü çalıştık ve bu çalışmayla ilgili elde etmiş olduğumuz verileri de burada hocalarımızla, öğrenci arkadaşlarımızla paylaşmış olduk.
Program, katılımcılarla birlikte yapılan toplu fotoğraf çekimi ile sona erdi.